Merhaba arkadaşlar. Kola içiyorum. Arkadaşlarım dışarıda maç oynuyor. Biraz sonra oynayacağım. Şu an evde annem yok. Abim, ablam, kardeşim ve ben varım. Arkadaşlar. Bizim bir tane çekilişimiz var. Bir tane kulüp açtım. Neydi ya? Zaten İslam Ağa'ya vereceğim. Adını bilmiyorum ben. Ama öyle bir YouTuber'a vereceğim. Yani arkadaşlar. Muhammed Ağa sana vereceğim, şanslısın ha. Ama sana bir şey soracağım arkadaşlar. Şey yapmanızı istiyorum. Videoyu like atıp kanalımıza abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle olacak arkadaşlar. Biz şuralarda maç yapacağız. Şuralarda maç yapacağız arkadaşlar. Oralarda maç yapacağız. Tamam, oralarda maç yapacağız. Annem gelince. Al bizimkiler şurada, görüyor musunuz? Şurada. Görenler varsa bizimkiler onlar. Var ya burada çok kavga var ya. Bir tane Mahmut abi var, tamam mı? Bizimkiler Ozan abiyle kavga etmiş var ya, üf. Biz mahallede torpil yok. Biz patlatmadık onu. Ay bir de bizde çok güzel şeyler var. Şurada bir tane mahalle var. Oradakiler maç yapıyoruz. Bir Furkan abi var. Bir vurmuş kaleden kale gol. Caves. Mükemmel. Arkadaşlar hepsini tanıtayım. Gelin. Canlı yayınlarımı şurada yapıyorum. Arkadaşlar canlı yayınlarımı şurada yapıyorum. İşte şuralarda televizyon izliyorum. Sonra televizyon izliyorum, televizyon. Kardeşim var, bakın ne yapıyor bu.